Kartal'da bulunan Referans Kartal Loca şantiyesinde inşaat temizliği işinde çalışan emekçi kadınlar, ağır koşullarda çalışmalarına rağmen, yüklenici firma Kiler Holding'in temizlik işi karşılığında ödeme yaptığı taşeron şirket Arma tarafından ücretleri gasp edilmek isteniyor. Bunun üzerine kadın işçiler Levent'te bulunan Kiler Holding'in önünde bir araya geldi.
İnşaatında temizlik işi yapan teyzelerimiz üç kuruş paraya o şantiye temizlik yapan üyelerimiz, ablalarımız iki aydır üç kuruş parası ödenmiyor. Taşeron firmanın avukatı bugün bu işçilere önünüze polis çıkarırım, eylem yaptırtmam diyerek tehdit ediyor. Biz emeğimizi, alın terimizi, torunumuzu, çoluğumuzu, çocuğumuzun rızkını bunlara bırakmayacağız.
Kiler Holding, bu işçilerin alın terini, hak gaspçıların sorumlusu sensin Kiler Holding. Vahit Kiler mi, Vahit Kiler mi kim geliyorsa gelsin. Bu işçilerin alın terini, bu işçilerin emeğini sömürenlere bir an önce getirilmesinler. İstediğimiz şey hakkımız, emeğimiz, alın terimiz. İstediğimiz şey bu.
Bu binanın sahibi Kiler Holding bizlerin ücretlerini gasp etti. İki aydır Kiler Holding patronları ücretlerimizi ödemiyor. Haklarımızı alıncaya kadar bunlara huzur vermeyeceğiz.
Ya ele tuvalet, pis tuvaletlerinizi temizletin. Allah belanı versin. Kanka sıkılma yok ki. Kanka sıkılma yok. Yine geleceğiz. Her gün geleceğiz. Yine geleceğiz, yine geleceğiz. Gerekirse her gün geleceğiz, her gün. Bayramdan sonra her alan yine tehdit ediyoruz. Tehdit avukat çağır, avukat polis çağır. Polisleri yırtma abi seninle. Kimsin, kim bu? Sanki paraları biz vermemişiz onların. Bizim paralarımızın üstüne verip polis çağırdı. Allah kahretsin sizi.
Dolandırıcı insanlarla böyle iş olmaz ya. Dolandırıcı bunlar ya. Elbet holding kurarlar, elbet bu paraları çap çap çaplarlar, dolandırıcılar.